Louisiana, Baton Rouge'un bunaltıcı sıcağında, 2014 yazında, James Thornton'ın görünüşte mükemmel hayatı çözülmeye başladı. 38 yaşında başarılı bir iş adamı olan James, kıskanılacak her şeye sahipti: başarılı bir kariyer, prestijli Garden District'te lüks bir ev ve sadık bir eş Rebecca. 10 yıldan fazla bir süredir evliydiler, birlikte yaşamları yabancılara sorunsuz görünüyordu. Yine de, yüzeyin altında James artan bir memnuniyetsizlik hissetti. Evliliğinin rutini boğucu bir hal almıştı ve kendini Rebecca ile olan ilişkisinden uzun süredir solmuş olan tutkuyu yeniden alevlendirecek daha fazla bir şeye özlem duyarken buldu. 30'lu yaşlarının ortalarında bir kadın olan Rebecca Thornton, zarafetin ve zarafetin özüydü. Hanelerini hassas bir şekilde yönetti ve sosyal çevrelerinde duruşu ve nezaketiyle tanınıyordu. Ancak Rebecca'nın sakin tavrı genellikle iç mücadelelerini maskeliyordu. Kendisi ve James arasındaki mesafenin arttığını fark etmişti, ancak bunu evliliğin doğal gelgitlerine ve akışlarına bağladı. Şüphelerine rağmen, kocasının kendisine bu kadar yakın biriyle başıboş kalabileceğini asla hayal etmemişti. Yaklaşan felaketin katalizörü Rebecca'nın küçük kız kardeşi Sarah'ın gelişiydi. 27 yaşında Sarah, Rebecca'nın olmadığı her şeydi, canlı, spontane ve evlilik ve kariyerle gelen sorumluluklardan yükümlü değildi. Kısa bir süre önce bir dizi başarısız ilişkiden sonra Baton Rouge'a taşınmıştı ve ayağa kalkarken kalacak bir yere ihtiyacı vardı. Her zaman şefkatli ablası Rebecca, Sarah'ı tereddüt etmeden evlerinde karşıladı. Sarah, Thornton hanesine adım attığı andan itibaren dinamik değişmeye başladı. James yardım edemedi ama onu fark etti. Sarah'ın genç enerjisi ve kaygısız ruhu, Rebecca'nın bestelenmiş ve öngörülebilir doğasıyla tam bir tezat oluşturuyordu. Zararsız flört olarak başlayan şey hızla çok daha tehlikeli bir şeye dönüştü. James kendini Sarah'a yıllardır hissetmediği şekillerde çekilmiş buldu. Paylaştıkları sohbetler hafif ve eğlenceliydi, Rebecca ile yaptığı rutin alışverişlerle tam bir tezat oluşturuyordu. Her geçen gün James ve Sarah arasındaki gerilim arttı, havada patlamayı bekleyen bir fırtına bulutu gibi asılı konuşulmayan çekim arttı. Temmuz ayı başlarında, durum geri dönüşü olmayan noktanın ötesine tırmanmıştı. James ve Sarah gizlice buluşmaya başladılar, karşılaşmaları yasakların heyecanıyla körüklendi. Rebecca uyanmadan önceki sabahın erken saatlerinde veya uyurken gece geç saatlerde olsun, yalnız anları çalarlardı. Mesele pervasızdı, şehvet ve sarhoş edici tehlike duygusunun bir karışımı tarafından yönlendirildi. Ne James ne de Sarah eylemlerinin sonuçlarını tam olarak düşünmediler, gizli ilişkilerinin tutkusuna ve heyecanına çok kapılmışlardı. Yaz uzadıkça ilişki derinleşti. Bir zamanlar sadık bir koca olan James, kendisini Rebecca'ya giderek daha kolay yalan söylerken buldu. Devamsızlıkları için mazeretler icat eder, gece geç saatlerde toplantılar veya hiç var olmayan iş gezileri olduğunu iddia ederdi.
Rebecca, başlangıçta ilişkiden habersiz olmasına rağmen, bir şeylerin yanlış olduğu hissini sarsamadı. James'in aniden ayrıldığını, sık sık ortadan kaybolduğunu ve kimsenin izlemediğini düşünürken Sarah'a nasıl baktığını fark etti. Birlikte inşa ettiklerini düşündüğü mükemmel yaşam çatlaklar göstermeye başladı ve şüpheleri arttı. James ve Sarah'ın fark etmediği şey, eylemlerinin yalnızca hayatlarını değil, çevrelerindeki herkesin hayatlarını da yok edecek bir trajediye zemin hazırladığıydı. James'in huzursuzluğundan ve Sarah'ın doğrulama ihtiyacından doğan ilişki kontrolden çıkıyordu. Aşk ve takıntı, tutku ve yıkım arasındaki çizgiler tehlikeli bir şekilde bulanıklaşıyordu. Louisiana yazının sıcağı yoğunlaştıkça, Thornton hanesi içindeki gerilimler de arttı ve bu da onları acımasızca feci bir sona götürdü. 2014'ün bunaltıcı yazı devam ederken, James ve Sarah arasındaki ilişki giderek yoğunlaştı ve tehlikeli bir şehvet ve gizlilik heyecanı karışımıyla körüklendi. Bir zamanlar düzensiz ve temkinli olan karşılaşmaları daha sık ve pervasız hale geldi. Keşif riski sadece heyecanı arttırdı ve onları Baton Rouge'da arzularını meraklı gözlerden uzak tutabilecekleri gizli yerler aramaya itti. Loş ışıklı odalarda çalınan öpücüklerin ilk telaşı, şehrin eteklerinde, karanlığın örtüsü altında buluşacakları ucuz motellerde tutkulu gecelere yol açtı, eylemleri artık kontrol edemedikleri bir ihtiyaçtan kaynaklanıyordu. Her buluşma, günlük yaşamlarının kısıtlamalarından ateşli bir kaçıştı. O anlarda birbirleri tarafından tüketildiler, ihtiyaçları kaçınılmaz sonuçlarla ilgili düşünceleri gölgede bıraktı. Bir zamanlar her eyleminde titiz ve dikkatli olan James, daha büyük riskler almaya başladı. Ofisten erken ayrılacak ya da Sarah'ın kollarında birkaç saat geçirmek için gece geç saatlerde iş toplantıları icat edecekti. İlişkilerinin gizliliği sadece tutkularının yoğunluğunu arttırdı, her dokunuşu, her bakışı ve fısıldayan her kelimeyi daha güçlü hale getirdi. Toplantıları kirli motellerle sınırlı değildi. Şehrin parklarında, eski meşe ağaçlarının gölgesi altında anları birlikte çalacakları tenha noktalar buldular. Birden fazla kez, Mississippi Nehri'nin ıssız kıyılarına doğru yola çıkmışlardı, burada buluşmalarının tek tanıkları fısıldayan sazlıklar ve geçen mavnaların uzak uğultusuydu. Yoldan geçen bir yabancı ya da daha kötüsü onları tanıyan biri tarafından yakalanma tehlikesi her zaman mevcuttu, ancak bu yalnızca bağlantılarını derinleştirmeye hizmet etti. Thornton hanesine döndüğümüzde, gerginlik hissedilirdi. Kız kardeşiyle her zaman yakın bir bağ paylaşan Rebecca, bir şeylerin yanlış olduğunu hissetmeye başladı. Sarah'ın bir zamanlar kaygısız ve kaygısız tavrı daha düzensiz ve öngörülemez hale gelmişti. Rebecca'yı huzursuz eden belirsiz açıklamalar sunarak saatlerce ortadan kaybolacaktı. James de değişmişti. Uzaklaşmıştı, bir zamanlar şefkatli doğasının yerini Rebecca'nın görmezden gelemeyeceği bir soğukluk almıştı. Onunla vakit geçirmekten kaçınır, genellikle evden uzakta olmak için bahaneler bulurdu.
Rebecca'nın şüpheleri onu kemirmeye başladı. Bir şeylerin yanlış olduğunu biliyordu. Ancak kocasının sadakatsiz olabileceği ve kız kardeşiyle daha az olamayacağı fikri kabul edilemeyecek kadar acı vericiydi. Düşünceleri uzaklaştırmaya, James'in davranışlarındaki değişiklikleri rasyonelleştirmeye çalıştı, ancak şüphe tohumları ekilmişti. Thornton'ın evindeki bir zamanlar uyumlu atmosfer boğucu bir hal almıştı ve üçü arasındaki her etkileşim konuşulmamış bir gerginlikle doluydu. Bu arada James ve Sarah'ın ilişkisi kontrolden çıkmaya devam etti. Yasak bir cazibe olarak başlayan şey, her şeyi tüketen bir takıntıya dönüşmüştü. Artık sadece gizlice dolaşmıyorlardı, çalınan bu anlar için yaşıyorlardı, tüm varlıkları bir dahaki sefere birlikte olabilecekleri zamanlar etrafında dönüyordu. Ancak her geçen gün aldıkları riskler daha tehlikeli hale geldi, daha ayrıntılı anlattıkları yalanlar. Tutkuları yoğunlaştıkça, özenle inşa edilmiş yaşamlarındaki çatlaklar da arttı ve gelecek yıkıcı sonuçlara zemin hazırladı. Louisiana yazının baskıcı sıcağında, ahlak ve sadakatin sınırları paramparça oldu. Yasağın heyecanı, James ve Sarah'ı yaptıklarının gerçekliğine, bu süreçte yok ettikleri hayatlara kör etmişti. Fırtına bulutları ufukta toplanırken, Thornton ailesi hiçbirinin öngöremeyeceği bir felaketin eşiğine geldi. 2014'te nemli bir Temmuz sabahının erken saatlerinde Rebecca Thornton'ın dünyası paramparça oldu. Gün diğerleri gibi başlamıştı, James işe erken ayrılıyordu ve Sarah hala misafir odasında uyuyordu. Huzursuz ve huzursuz hisseden Rebecca, kendisini haftalardır rahatsız eden kemiren şüphelerden uzaklaştırmak için biraz temizlik yapmaya karar verdi. Evi toparlarken, dikkatini dikkatsizce mutfak tezgahında bırakılan James'in telefonuna çekti. Onu geride bırakması alışılmadık bir durumdu ve varlığıyla ilgili bir şeyler yanlış geldi. Nedenini tam olarak anlamadan Rebecca telefona uzandı. Mesajları kaydırırken kalbi yarışmaya başladı. İlk başta sıra dışı bir şey yoktu, işe, postaları, arkadaşlarından birkaç mesaj ama sonra genel bir adla kaydedilmiş bir kişiden bir dizi mesaj gördü, Sarah'ın arkadaşı. Mesajlar farklıydı, açıkça samimi bir tonla doluydu. Sohbeti açarken Rebecca'nın eli titredi. Ekrandaki kelimeler bağırsaklara bir yumruk gibiydi. Gece geç saatlerde buluşma, çalınan öpücükler ve ölümsüz şefkat vaatlerinden bahsettiler. Metinlerin açık doğası şüpheye yer bırakmadı. Diğer taraftaki kişi isimsiz bir sevgili değil, kendi kız kardeşi Sarah'ydı. Her mesaj Rebecca'nın kalbine bir hançerdi ve en büyük korkularını acımasızca inkar edilemez bir şekilde doğruladı. İhanet sadece kocasından değil, her zaman dolaylı olarak güvendiği tek kişiden geliyordu. Şüphelerinin doğru olduğunun farkına varmak bunaltıcıydı. Bir duygu seli onu tüketti, şok, öfke, kalp kırıklığı ve neredeyse dayanılmaz bir ihanet duygusu. Rebecca odanın ona yaklaştığını hissetti, durumun ciddiyeti batarken nefesi sığlaştı. Bildiği hayat, inandığı evlilik bir yalandan başka bir şey değildi. Duygularını kontrol altına alamayan Rebecca, Sarah'ın odasına girdi, telefon hala elinde tutuyordu.
Uykudan irkilen Sarah, Rebecca onunla yüzleşmeden önce tepki verecek vakti bile yoktu. Ardından gelen tartışma patlayıcıydı, ham duygularla ve derinlere inen suçlamalarla doluydu. Öfkeden titreyen sesi Rebecca, kız kardeşinin ona bu şekilde nasıl ihanet edebileceğini bilmek istedi. Hazırlıksız yakalanan ve kendini savunacak kelimeleri bulamayan Sarah, etraflarında gerçekler çökerken şaşkın bir sessizlik içinde durdu. Çatışma hızla tırmandı. Yıllarca süren kardeş rekabeti, gömülü kızgınlıklar ve söylenmemiş gerilimler, suçlamalar ve karşılıklı suçlamalarla dolu bir selde patlak verdi. Rebecca'nın öfkesi aşikardı, Sarah'a attığı her kelimede kalp kırıklığı belliydi. Dayanağını bulmaya çalışan Sarah, Rebecca'nın öfkesini dindirecek hiçbir şey yapmayan zayıf özürler sunabilirdi. Bir zamanlar kız kardeşler arasında var olan bağ geri dönülmez bir şekilde koptu ve yerine açık bir yara bıraktı. James, çatışmanın sonrasını bulmak için o gün eve döndü. Evdeki gerginlik yoğundu, söylenmemiş sözlerle sessizlik ağırdı. Rebecca, suçlayıcı mesajları savurarak onunla yüzleştiğinde, James'in açıklama ve özür dileme girişimleri sadece öfkesini körükledi. Suçu ile barışı koruma arzusu arasında parçalanmış, kazanılamayan bir duruma yakalandı. Ama Rebecca sakinleşmenin ötesindeydi. İhanet çok derindi, acı çok çiğdi. Günler geçtikçe, Thornton ailesi kaosa sürüklendi. Bir zamanlar istikrarlı ve sevgi dolu aile dinamiğinin yerini zehirli bir güvensizlik, öfke ve kızgınlık atmosferi aldı. Artık aldatmacanın derinliğinin tamamen farkında olan Rebecca, bir sonraki hamlesini planlamaya başladı. Kurban olmayı reddetti, hayatının kontrolünü geri almaya ve kendisine haksızlık edenleri cezalandırmaya kararlıydı. Tutkularından ve ilişkilerinin yoğunluğundan kör olan Sarah ve James, fırtınanın ufukta demlendiğini göremediler. Gizlice buluşmaya devam ettiler, çevrelerindeki duvarlar kapanırken bile yasa dışı ilişkilerinin çekilmesine direnemediler. Bir zamanlar heyecan verici ve canlandırıcı olan eylemleri, şimdi yaklaşmakta olan bir kıyamet duygusu taşıyordu, korkunç bir şeyin olmak üzere olduğu hissi. Rebecca sessizce planlarını yaparken, katılan herkes için yıkıcı sonuçlar doğuracak bir çatışma için sahne hazırlandı. Ağustos 2014'ün bunaltıcı sıcağında, Rebecca Thornton'ın kederi ve öfkesi çok daha tehlikeli bir şeye dönüşmüştü, soğuk, metodik hesaplama. Kocasının ve kız kardeşinin ihaneti onun dünyasını parçalamıştı, ancak Rebecca umutsuzluğa kapılmasına izin vermek yerine intikamını ürpertici bir hassasiyetle planlamaya başladı. Sabırlı olması, gerçek niyetlerini affetme ve anlama cephesi altında maskelemesi gerektiğini biliyordu ve hepsi de ölümcül bir yüzleşmeye zemin hazırlıyordu.
Rebecca'nın planı, stratejik bir yanlış uzlaşma gösterisiyle başladı. James'e evliliklerindeki kendi başarısızlıklarının ağlamaklı bir itirafıyla yaklaştı, kurnazca belki de onu uzaklaştırdığını ima ederek onu başka bir yerde teselli aramaya yöneltti. Performansı kusursuzdu, birlikte hayatlarını yeniden inşa etmek istediğinden bahsederken sesi samimiyetle titriyordu. En kötüsünün arkalarında olduğuna inanmaya hevesli olan James, sorgusuz sualsiz hareketine kandı. İlişkiyi aşmak istedi ve Rebecca'nın ani affetme isteği bir yaşam çizgisi gibi görünüyordu. Bu uzlaşma kisvesi altında Rebecca bilgi toplamaya başladı. James'in hareketlerine dikkatle baktı, gece geç saatlerde yaptığı her telefon görüşmesine, aceleyle yaptığı her bahaneye ve evden uzakta geçirdiği her ana dikkat çekti. Sarah'ın geliş ve gidişlerini de izledi, alışkanlıklarını ve rutinlerini bir laboratuvar faresini incelerken kullanabileceği aynı soğuk ayrımla öğrendi. Rebecca'nın öfkesi tek, tüketen bir amaca dönüşmüştü, ikisini de yok edecekti. Ağustos ayı sonlarında Rebecca planını mükemmelleştirmişti. İntikamını sağlamanın tek yolunun, en az bekledikleri anda grev yapmak, onları savunmasız ve yalnız olacakları bir duruma çekmek olduğunu biliyordu. İlk adımın, herhangi bir müdahale olasılığını ortadan kaldırmak için Sarah'ı izole etmek olacağına karar verdi. Rebecca bir zeytin dalı uzattı ve Sarah'ı, kalpten kalbe, bir konuşma olarak tanımladığı şeye davet etti. Daveti, kız kardeşler arasındaki kopuk ilişkiyi düzeltmek için havayı temizleme şansı olarak çerçeveledi. Sarah, işlerin normale dönebileceğine inanmak için çaresiz, tereddüt etmeden kabul etti. Planlanan çatışma günü, yüzeyin altında kaynayan gerilimle eşleşen baskıcı bir sıcaklıkla geldi. Rebecca sabahı evi titizlikle hazırlayarak, aklındakiler için her şeyin yerinde olmasını sağlayarak geçirdi. Serinletici içecekler hazırladı, oturma odasını rahat bir samimiyet havası yaratacak şekilde düzenledi ve hatta eylemlerinin ardındaki uğursuz niyeti maskelemek için rahatlatıcı bir müzik çalma listesi seçti. Her ayrıntı dikkatlice düşünüldü, her seçim Sarah'ı tamamen savunmasız bırakırken rahatlatmak için tasarlandı. Öğleden sonra güneşi azalmaya başladığında, Sarah gözle görülür şekilde gergin ama konuşmanın bir çözüm getirebileceğinden umutlu bir şekilde geldi. Rebecca onu sıcak bir gülümsemeyle karşıladı, kız kardeşini hem rahatlatıcı hem de silahsızlandırıcı bir şekilde kucakladı. İki kadın birlikte oturdu ve Rebecca, affetme, anlama ve ailenin öneminden bahsederek yalan ağını döndürmeye başladı. Sahte bir güvenlik duygusuna kapılan Sarah, olanlardan duyduğu pişmanlığı ve işleri yoluna koyma arzusunu ifade ederek açılmaya başladı. Bu arada James, ortaya çıkmak üzere olan tehlikenin mutlulukla farkında değildi. Bütün gününü işte geçirmişti, karısının ani affının bir hileden başka bir şey olmadığı gerçeğinden habersizdi. En kötüsünün arkasında olduğuna, Rebecca'nın ilişkiyi kabul etmesinin sonunda devam edebilecekleri anlamına geldiğine inanıyordu. Zihni geleceğe dair düşüncelerle o kadar tükenmişti ki, etrafına kapanmak üzere olan tuzaktan asla şüphelenmedi.
Rebecca ve Sarah arasındaki konuşma devam ederken odadaki atmosfer değişmeye başladı. Rebecca'nın bu kadar uzun süredir sürdürdüğü sıcak cephe çatlamaya başladı ve yüzeyin altında iltihaplanan soğuk, hesaplanmış öfkeyi ortaya çıkardı. Rebecca Sarah'ı kaçınılmaz sonuca doğru itmeye başladığında konuşmanın tonu koyulaştı, kelimeler keskinleşti. Kız kardeşini ihanetle, aralarındaki kutsal bağı koparmakla, her kelimesi zehirle damlamakla ustaca suçladı. Rebecca son darbe için içeri girerken odadaki gerginlik hissediliyordu. Sarah'ı duygusal olarak köşeye sıkıştırdı ve onu eylemlerinin tüm ağırlığıyla yüzleşmeye zorladı. Ruh hali huzursuzdan düpedüz uğursuza geçti ve Sarah'ın daha önceki güveni azalmaya başladı ve yerini artan bir korku duygusu aldı. Etrafındaki tuzağın kapandığını hissediyordu ama onu durduracak gücü yoktu. Rebecca'nın özenle inşa edilmiş planı ölümcül doruğuna ulaşmak üzereydi ve kaçış yoktu. James, Ekim 2014'ün sonlarında bir çarşamba akşamı işten eve döndü, sonbaharın soğuğu havaya yerleşti, güneş ufkun altına daldı ve sessiz banliyö caddesine uzun gölgeler bıraktı. Ofiste yorucu bir gündü, uzayan toplantılar, kara bulutlar gibi beliren son tarihler ve dakikalarca çoğalıyor gibi görünen sonsuz e-posta akışı. Tek istediği gevşemek, günün ağırlığını atmak ve evinin tanıdık rahatlığında teselli bulmaktı. Ama ön kapıdan içeri adım attığında, üzerinde bir huzursuzluk hissi, bir şeylerin ters gittiğine dair kemiren bir his vardı. Ev alışılmadık derecede sessizdi, üzerinize bastıran, havayı kalın ve boğucu hissettiren türden bir sessizlikti. Normalde, bu saate kadar, hayatın sesleriyle karşılanırdı, Sarah mutfakta koşuşturuyor, televizyonun hafif uğultusu veya arka planda çalan müziğin yumuşak mırıltısı. Ama bu gece hiçbir şey yoktu. Her zamanki bulaşık sesleri veya ayak sesleri bile odalarda yankılanmadı. James koridorda duraksadı, duyularını yüksek alarmda dinledi. "Sarah," diye seslendi, sesi durgunluğu kesti ama evin boşluğu tarafından yutulmuş gibiydi. Cevap yoktu. Evrak çantasını indirip evin içine doğru ilerlerken kaşlarını çatan bir kaş çattı, ayak sesleri sessizlikte yankılanıyordu. Önce oturma odasını, sonra mutfağı kontrol etti ama ikisi de boştu. Mutfağa dokunulmamış görünüyordu, sanki bütün gün orada kimse yokmuş gibi. Yüzeyin altında kaynayan huzursuzluk yoğunlaşmaya başladı ve midesinde bir yılan gibi kıvrıldı. Kendine Sarah'ın muhtemelen dışarı çıkıp zamanın izini kaybettiğini söyleyerek silkelemeye çalıştı, ancak endişe onu kemirerek susturulmayı reddetti. Artan bir korku duygusuyla üst kata ana yatak odasına çıktı. Kapı aralıktı, karanlık koridora ince bir ışık şeridi dökülüyordu. Kapıyı açtı ve Rebecca'yı yatağın kenarında otururken buldu, duruşu sert ve doğal değildi, bakışları uzak duvara sabitlendi. Odaya girdiğinde tepki vermedi, varlığını kabul etmek için başını bile çevirmedi. Onu öyle durgun ve soğuk görmek, omurgasından aşağı bir ürperti yolladı. "Sarah'ı gördün mü?" diye sordu James, endişesi sızmaya başlasa da sesi dikkatlice kontrol edildi.
Rebecca sonunda ona baktı, ifadesi okunamazdı, gözleri herhangi bir sıcaklık veya endişeden yoksundu. Omuz silkti, jest neredeyse mekanik, sesi düz ve duygusuzdu. Bu sabah ayrıldı. O zamandan beri onu görmedim. Sözleri havada asılı, ağır ve önseziydi. Tonunda James'in cildini süründüren bir şey vardı, çok kayıtsız, çok müstakil bir şey. Ne düşündüğünü ölçmek için ifadesini okumaya çalıştı ama yüzü hiçbir ipucu vermeyen bir maskeydi. Kaynayan huzursuzluk şimdi tam bir korkuya dönüştü, kalbinin göğsüne çarpmasına neden olan soğuk, nemli bir his. Telefonunu çıkardı ve Sarah'ın numarasını çevirdi, arama doğrudan sesli postaya giderken korku düğümü sıkıldı. Tekrar denedi ama aynı sonuçla. Hızlı bir cevap umuduyla bir mesaj gönderdi, ancak dakikalar yanıt vermeden geçtiğinde endişesi derinleşti. Ertesi gün James'in endişesi arttı. Sarah her zaman çağrılarına veya mesajlarına cevap vermekte istekliydi. Ancak hiçbir şey yoktu, ne bir kelime, ne de güvende olduğuna dair bir işaret. Birinin onu gördüğünü umarak arkadaşlarını aramaya başladı ama kimse ondan haber alamadı. Sosyal medya hesapları ürkütücü bir şekilde sessizdi, nerede olabileceğine dair ona bir ipucu verebilecek son güncellemeler veya check-in'ler yoktu. Sanki gözden kaybolmuş gibiydi. Hafta sonu paniğe kapılmıştı. James mahalleyi dolaştı, gözleri her sokağı, her köşeyi tarayarak arabasına bir göz atmayı umuyordu. Ama hiçbir yerde bulunamadı. Sarah'ın uğrak yerlerini ziyaret etti, kafeler, parklar, yakındaki kütüphane ancak her arama hayal kırıklığıyla sonuçlandı. Ondan hiçbir iz yoktu, onu doğru yöne yönlendirebilecek hiçbir ipucu yoktu. Eve her döndüğünde, hayal kırıklığı ve korkusu Rebecca'nın soğuk ilgisizliğiyle karşılandı. Kız kardeşinin ortadan kaybolmasıyla tamamen ilgisiz görünüyordu, sorularına verdiği yanıtlar küstah ve küçümseyici görünüyordu. "Bir şey duydun mu?" diye sordu bir akşam, çaresizlik sesine sürünerek. "Hayır," diye yanıtladı Rebecca, sesi her zamanki gibi düzdü. "Hazır olduğunda geri gelecek." Onun sözleri onun aklını rahatlatacak hiçbir şey yapmadı. Bir şey olursa, yalnızca bir şeylerin çok yanlış olduğuna dair şüphesini derinleştirdiler. Rebecca'nın izin verdiğinden daha fazlasını bilip bilmediğini merak etmeye başladı, ancak her soruşturmaya çalıştığında, onu aynı soğuk müfrezeyle kapattı. Günler uzadıkça James kendini bir çaresizlik içinde buldu. Zar zor uyudu, aklı Sarah'a ne olabileceğine dair karanlık düşüncelerle yarışıyordu. Bir zamanlar bir sığınak olan ev şimdi bir mezar gibi hissediyordu, sessizlik baskıcı ve boğucu. Döşeme tahtalarının her gıcırtısı, dışarıdaki rüzgarın her hışırtısı sinirlerini gerginleştirdi. Korkunç bir şey olduğu, anlatılamaz bir gerçeğin yüzeyin hemen altında gizlendiği, açığa çıkmayı beklediği hissini sarsamadı.
Haftanın sonunda James kırılma noktasındaydı. Belirsizlik, bilmemek onu delirtiyordu. Hiçbir çıkış yolu olmayan bir korku ve karışıklık denizinde boğuluyormuş gibi hissetti. Bir akşam arabasında otururken, bir zamanlar sığınağı olan evin karanlık pencerelerine bakarken, böyle devam edemeyeceğini fark etti. Sarah'a ne olduğunu öğrenmek için bir şeyler yapmak zorundaydı. Ve böylece, ağır bir yürek ve artan bir korku duygusuyla, nihayet ortaya çıktığında gerçeğin hayal edebileceğinden daha korkunç olacağından korkarak yetkilileri dahil etme kararını verdi. James'in Sarah'ın 2014'te soğuk bir Kasım sabahı polise kaybolduğunu bildirmesinin ardından durum hızla tırmandı. İlk başta soruşturma rutin görünüyordu, polis, James ve Rebecca'ya Sarah'ın alışkanlıkları, ruh hali ve kimseye söylemeden ayrılmasının olası nedenleri hakkında standart sorular sordu. Polis mahalleyi taradı, kapıları çaldı ve Sarah'ı gören var mı diye sordu. Ancak günler haftalara dönüştükçe, potansiyel müşteri eksikliği davayı daha zor ve rahatsız edici hale getirdi. James her geçen gün daha da çaresizleşti, kaygısı bir tür uyuşmuş korkuya dönüştü. Polis soruşturmaya devam etti. Sarah'ın nerede olduğu ya da ona ne olduğu hakkında hiçbir fikri olmamasına rağmen, ondan şüphelenmeye başladıkları hissinden kurtulamadı. Her sözü, her eylemi mikroskop altında inceleniyor gibiydi. Evdeki gerginlik aşikardı ve Rebecca'nın soğuk tavrı sadece korkularını arttırdı. Sonra, Kasım ortasındaki bulutlu bir cuma öğleden sonra her şey değişti. Polis, ilk soruşturmada gözden kaçmış olabilecek yerlere odaklanarak Thornton'ın evini daha kapsamlı bir şekilde araştırmaya karar verdi. Polis metodik olarak her odadan geçerken, yaşam alanlarını tararken, içlerinden biri bodrum katını kontrol etmeyi önerdi. James uzun yıllardır evin bu bölümüne pek gitmemişti, daha çok eski kutular ve unutulmuş şeylerle dolu bir depo gibiydi. Batan bir kalple memurların gıcırdayan merdivenlerden loş ışıklı bodruma inişini izledi. Keşif hızlı ve çarpıcıydı. Sarah'ın cansız bedeni, kısmen muşamba kaplı bir yığın eski tozlu kutunun arkasına gizlenmişti. Onu bulan memur, destek çağırmadan önce keskin bir şekilde nefes verdi. Sarah'ın vücudu soğuktu, teni soluktu ve bakış James'in midesini döndürdü. Gördüklerini zar zor kavrayabiliyordu. Oda eğiliyor gibiydi, durumun tüm dehşetini fark ettiğinde duvarlar kapanıyordu. Sarah öylece ortadan kaybolmadı. Sürekli evdeydi, ölüydü. Sarah'ın cesedini keşfetmenin şoku, hızlandırılmış bir soruşturmaya yol açtı. Polis, evi potansiyel bir cinayet mahalli olarak ele alarak suç mahallini derhal kordon altına aldı. Adli tıp ekipleri geldi, her şeyi fotoğrafladı, örnekler aldı ve katili gösterebilecek herhangi bir kanıt aradı. James, Rebecca'dan çabucak ayrıldı ve ikisi de sorgulanmak üzere karakola götürüldü. Ama asıl şüpheli James'ti. Sarah'ı canlı gören son kişiydi ve kocasının bir nedeni vardı en azından araştırmacıların gözünde.
Parmaklıklar ardında James'in dünyası çöktü. Medya onu bir canavar olarak resmetti, polis masumiyeti kanıtlanana kadar onu suçlu buldu ve ona en yakın insanlar bile böyle iğrenç bir eylemde bulunabileceğine inanıyor gibiydi. Her gece hücresinde, her şeyin neden bu kadar yanlış gittiğini anlamaya çalışarak kafasındaki olayları tekrarladı. Sarah'ı öldürmediğini biliyordu, ancak kanıtlar veya bunların eksikliği ona karşıydı. Suçlamaların ağırlığı onun üzerine düştü ve hayatının geri kalanını işlemediği bir suçtan dolayı hapishanede geçirme ihtimali onun önünde belirdi. Bu arada soruşturma, dedektiflerin şüphelerini doğrulayacak herhangi bir şey aramak için James ve Sarah'ın hayatlarının her yönünü incelemesiyle devam etti. Ancak gerçek, herkesin hayal edebileceğinden çok daha kafa karıştırıcı olduğu ortaya çıktı. Atılım beklenmedik bir şekilde gerçekleşti, tam da James'e karşı açılan davanın ivme kazandığı görüldüğünde. Bu çile boyunca ürpertici bir müfrezeyi sürdüren Rebecca, yağmurlu bir öğleden sonra aniden solgun bir yüz ve titreyen ellerle karakola girdi. Kıdemli dedektifle konuşmak istedi, sesi zar zor duyuldu. Sorgulama odasının mahremiyetinde Rebecca düşünülemez olanı itiraf etti. Kıskançlık ve öfke nöbeti içinde Sarah'ı öldürdüğünü itiraf etti. Kavga önemsiz bir şey yüzünden başladı ve kavgaya dönüştü. Kör edici bir öfke anında Rebecca, Sarah'ın üzerine atladı ve elindeki çekiçle ona vurdu. Darbe ölümcül oldu ve panik içinde Rebecca, daha sonra ne yapacağını bulmak için zaman kazanmayı umarak cesedi bodruma sakladı. Ama günler geçtikçe ve baskı arttıkça Rebecca bir çıkış yolu olmadığını fark etti. Eğer onu yakalayamazsa kimsenin yapmaması gerektiğine inanarak James'i inadına suçlamaya çalıştı. Ama suçluluk duygusu onu öyle bir yerdi ki, yaptıklarının yükünü daha fazla kaldıramazdı. Rebecca'nın itirafından sonra dava dramatik bir hal aldı. James aleyhindeki suçlamalar düştü ve gözaltından serbest bırakıldı, ancak hasar çoktan yapılmıştı. İtibarı zedelendi ve son birkaç haftadaki olayların bir sonucu olarak hayatı geri dönülmez bir şekilde değişti. Bir zamanlar onu karşılayan topluluk şimdi neye inanacağını bilmeden ona acıma ve şüphe karışımıyla davrandı. Ve adalete yasal anlamda hizmet edilmesine rağmen, Sarah'ın cinayetinin bıraktığı duygusal ve psikolojik yaraların iyileşmesi çok daha uzun sürdü. Ne de olsa trajik olaylar, karanlık ve sapkın insan arzularının hayal edilemez sonuçlara nasıl yol açabileceğinin acımasız bir hatırlatıcısı olarak hizmet etti. Thornton ailesi asla eskisi gibi olmayacak, hayatları bir zamanlar mutlu olan evlerinin duvarlarında olanlardan sonsuza dek korku işareti altında kalacak.